Biliyorum yani. Yani o Twitter'da veya sosyal medyada veya o bana affedersiniz laf sokma olsun veya ne bileyim ben de espri malzemesi olarak beni kullanması olsun yapan insan ben şey mesela şey düşünüyorum. Şu an sizin gibi karşımda otursa kekeler benim karşımda. Gelir benden imza ister. Benim moralimi bozacaklarını sanıyorlar. Yok. Umursamıyorum. Umursamamaya devam edeceğim zaten.
Kadro dışı bırakılması düşünülen Skibbe'nin şu anda tek başına Ali Sami Yen Stadı'nın ortasında binlerce Galatasaray ile barışıyor. Türkiye ile barışıyor.
Ses, bu ses. Dinleyelim.
Sabri. Sabri. Bu ifade düşünüyor. Yine top çok hızlı. Çok sinirlendi hoca.